Ama küpem çıktı. <laughs> Ya çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Eğer beni ilk kez bu videodan görüyorsanız ben Burçin, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini keyifle okuyorum ve hepsini yanıtlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, saat şu anda saatime bakıyorum tam yirmi iki yirmi iki. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız ve gündüzleri oruç olduğumuz için video çekmek biraz zor açıkçası. O yüzden akşam çekmek istedim. Işık kaynaklarımı şöyle iki tane açtım. İnşallah görüntüde sıkıntı olmaz. Görüntü gündüz olduğu gibi aydınlıktır inşallah. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bugün şöyle elimde bir saç sosisi var arkadaşlar. Bazıları bunu ilk kez görüyordur. Çünkü yakın zamana kadar ben de ilk kez duydum. Son zamanlarda böyle saçlarımı nasıl böyle ısısız e, şekillendirebilirim diye bir araştırma yaptım ve Instagram Reels'larda çok fazla önüme bu saç sosisi geldi. E, saç sosisiyle arkadaşlar saçlarınızı ısısız bir şekilde çok güzel şekil aldırabiliyor musunuz? Saç güzel bir ürün. E, ben bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Yaklaşık bir elli üç T L ücreti var. E, bunu alalı iki gün oldu ama henüz hiç denemedim. Sizlerle birlikte denemek istedim. Saçlarınızı düzgün sarmanız da çok önemli. E, baktığım birkaç video izledim arkadaşlar. Gerçekten etkili bir ürün. İki tane de saç tokası geliyor arkadaşlar. Renkleri çok tatlı. E, bakalım saçlarımı bununla sarmayı deneyeceğim. Birlikte bakalım acaba ediyor mu? Eğer ediyorsa ben gel maşayı bırakırım arkadaşlar. Çünkü e, maşa, düzleştirici çok fazla saçları kıran, yıpratan aletler. O yüzden ben açıkçası zaten uzun zamandır saçlarımı düzleştirmeyi de bıraktım. Onun yerine daha çok bakım yapmaya çalışıyorum. Ee, biz bakalım bu saç sosisi işe yarıyor mu? <laughs> Ben çok sevdim, yumuşacık. Ayrıca e, gece boyunca bununla uyuyacağımız için herhangi bir zararı yok arkadaşlar. Zaten lastiklerle sardıktan sonra tutturacağız. Bakalım işe yarıyor mu? Tabii ki de saçları ıslatmak gerekiyor. O zaman ben saçlarımı ıslatıp geliyorum. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, saçlarımı ıslattığıma geldim. Şöyle Glisin sıvı saç e, spreyini de iyice sıkıyorum ki her yere iyice ıslansın. Evet arkadaşlar, saçlarımızı ıslattıktan sonra şöyle ikiye ayırıyoruz. E, ardından bir tane de kıstırma tokaya ihtiyacım var. Saç sosisini saçıma sabitlemek için. E, saç sosisini şu şekilde aldıktan sonra eşit bir şekilde ortadan saçıma sabitliyorum ki düşmesin, daha rahat sarayım diye. E, saçlarınızı şu şekilde dipten sarmanız gerekiyormuş. Şu şekilde bir tutam aldıktan sonra sarmaya başlıyorum. Şu şekilde sarıyorum. Altından geçiriyorum. Şu tutamı altından alırken sanki örgü örer gibi diğer tutamı biraz daha kalın alıyorum ve sosise sarıyorum. Şu şekilde saçımda bir tutam oluştu. Bunu şöyle tekrar sarıyorum.
Sararken arkadan alıyorum ve saç sosisime tekrar sarıyorum. Bu arada arkadaşlar bu saç sosisini dik şekilde de sarabilirsiniz. Ben bu şekilde daha kolay olacağını düşündüğüm için bu şekilde sarmaya karar verdim. Şu şekilde biraz daha ince de alabiliriz aslında. Çok fazla kalın da almayalım. Biraz ince e, dalgalar olsun, inşallah olur. Şu şekilde aldım. Doladım. Alttan aldım. Sıktırıyorum. Şu şekilde arkadan aldım. Öne ittirdim. Onu da aldım içine. Şu şekilde sarmaya devam ediyorum. Eğer olursa duştan sonra sürekli böyle yapmayı düşünüyorum. Bakın bir tarafı bitti bile. Evet, bitirdik arkadaşlar. Saçımızı şöyle ittiriyoruz ki e, biraz sıkışsınlar. İttirdim. Şu şekilde ucu kaldı. Onu da buraya koydum. Sosisimi kıvırdım ve saç sosisimin tokasını oradan geçiriyorum. Şu şekilde. Oldu galiba. <laughs> Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şuralarını bayağı sıkı yaptım da alt tarafı biraz sanki bol oldu gibi ama bakalım olacak mı? İyice her yerini sardım. Şimdi arkadaşlar burayı da aynı mantıkla saç dibinden bir tutam alıp onu da etrafında sarıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sağ taraf daha kolay sarılıyor. Niye bilmiyorum. Sol tarafı daha zor sardım. Bu taraf daha kolay sarılıyor. Şöyle tutam alarak saçlarımızı sarmaya devam ediyoruz. Eliniz alışıyor biliyor musunuz? Yani ilk başta çok zor geliyor ama daha sonra alışıyor eliniz. Muhtemelen sizin de öyle olur. İlk başta zorlanırsınız ama daha sonra e, zorlanmazsınız. Aa, küpem çıktı. <laughs> Neyse, sıkıntı değil. Evet, sarmaya devam ediyorum. Sağ tarafım daha güzel olacak galiba. Sol tarafım olmayacak, öyle hissediyorum. Bu şekilde sarmaya sarmaya devam ediyorum. Buradan alta geldim ya, alttan tutam alıyorum arkadaşlar. Tutamı da ona aldığım elimdeki tutama katarak bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Yalnız bir tarafı güzel bir tarafı çirkin olsa benim inanılmaz moralim <laughs> bozulacak. Çünkü sol tarafımı çok zor sardım. Şöyle bakın, sonuna geldikten sonra da şu şekilde yaparak e, sarmaya devam ediyoruz. Şöyle saç kalmasın. Ya inşallah güzel olur ya. Of, çok ya bilmiyorum. Yapamadım gibi sanki. Bu şekilde ucuna geldik. Daha sonra saçımızı ittiriyoruz ki iyice sıkı bir şekilde sarılsın. Şöyle ittirdikten sonra ucunu kıvırıyoruz. Ardından tokamızı takıyoruz.
Ay, bitti. <laughs> Bu tarafı ben, e, bu taraf olmayabilir ama şu taraftan ben ümitliyim. E, bu taraf olacak gibi sanki. Ben bugün bu şekilde uyuyacağım. Yarın videonun devamında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, yepyeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben gece saç sosisimle uyudum. Bakalım bugün e, açacağım artık nasıl olacak çok merak ediyorum. Umarım güzel olur. E, öncelikle şu tokayı çıkartmak istiyorum. Gece beni rahatsız eden sadece bu toka oldu. Daha sonra şu e, uçlarına taktığımız tokaları çıkartalım. Şu tokalarımı çıkarttım. Bunu böyle tepeden çıkartmak gerekiyormuş. Şöyle asıldığınızda geliyordu yani videolarda. Ama ben asıldığımda gelmeyecek sanırım. Hafif şöyle alttan bollaştırayım bari. Evet, şu taraf çıkıyor. Evet, bir tarafı çıkarttık. Diyorum ya çok fazla sıkı sardığım için saç sosisini çekemiyorum. Biraz şuradan saçı bollaştırıyorum. Ee, çekmeyi deneyeceğim tekrar. Evet, geliyor. <laughs> Saç sosisimi şu şekilde çıkarttım. Ve bu şekilde oldu. Hemen e, uçlarına da saç yağından. Ay, inanmıyorum, güzel olmuş. <laughs> Bilmiyorum, sararken çok fazla ümitli geldim arkadaşlar, güzel olmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, saç sosisini sizlerle birlikte denedik ve ben oldukça sonuçtan memnun kaldım. Ben bir gece boyunca beklettim. Aslında maşanın böyle belirgin dalgalarını değil de daha böyle doğal dalgalar elde etmeyi daha çok seviyorum. Sonuçtan oldukça memnunum. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.